Bu adamlar sürpriz oldu bize. Dört ayak üstüne düştük. Halil'i öldürsünler işte. Aile cinayeti, töre cinayeti diye sıyırırız.
Elimizi ateşe sokmadan bu işten kurtulabiliriz diyorsun. Ha?
Hı hı.
Ama önce çantasındaki kutuya bakmamız lazım. Aradığım şey o kutuda olabilir.
Kutuyu almak kolay. Sönmezlerin köşkünde bir sürü adamımız var.
<laughs> Ama o kadar adama rağmen kutunun gitmesi şüphe uyandırır. Şimdi bir dakika. Bir dakika bir düşünelim. Kutunun sırrı çözülmeden Halil'i ellemeyin.
Hı hı.
Adamları oyalayın, biraz tatil yapsınlar. Ben işimi halledince siz de ne isterseniz yaparsınız, tamam mı?
Tamam.
Güzel. Emniyete gideceğim birazdan. Şu mezar davası için yine çağırdılar. Hiçbir delil bırakmadınız değil mi?
DNA'sını araştırırlar diye toprağı bile değiştirdik.
Güzel. Aferin. Sen de ortalarda gözükme, ne olur ne olmaz.
Hayalet gibi dolaşıyorum, merak etmeyin.
Aferin.
Siz geçin içeri abi. Ben poşetleri getiririm. Sağ olasın.
Sen de yıktın Kadirlerin üstüne. Oturdun kaldın burada. Nasıl dayanıyorsun ya? Bütün Kreuzberg ağzını bıraktı, başka tarafıyla gülüyor arkandan.
Ben kızımı sattım senin yüzünden. Kızımı.
Nesi var bunun? Gündüz gündüz içtiğini görmedim hiç.
Gitme şimdi yanına. Yüz verme. Üstümüze müstümüze gelir. Bırak kafamızı dinleyelim.
Yusuf da niye aramıyor ki?
Kesenize bereket.
Afiyet olsun. Menekşe, bir ara notere gidelim seninle. Bana vekalet ver. Şu boşanma işine bir girelim bakalım.
Olur.
Ben de üstüme yıkılan suçlardan arınırsam rahat edeceğiz. Tabii önce cesedimin bulunması lazım.
Lütfen öyle söyleme, lafı bile kötü.
Her şey düzelecek. Göreceksin.
Ben bir telefonuma bakayım. Tekrar elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çay içeriz.
Şimdi koyarım.
Ben biraz çalışacağım.
Evlenince de böyle olacak. Yemekleri birlikte yapacağız. Sofrayı birlikte toplayacağız. Çocuklarla birlikte oynayacağız.
Çocuklar?
En az 5 tane. Kalabalık bir aile istiyorum. Hı.
Problem yok değil mi?
Ha yok. Yok. Hı.
Halo?
Anne?
Yusuf. Neredesin oğlum?
Menekşe'yi sor, Menekşe'yi.
Menekşe?
Yanımda, merak etmeyin.
İyi misiniz? Bir sesini duyayım.
Niye sessiz konuşuyorsun?
Baban evde, mutfakta.
Ha, Menekşe annem.
Menekşe'yi veriyor.
Ben de duyayım.
Annem?
Yavrum, kuzum.
Annem. İyiyim ben. Sakın merak etmeyin, tamam mı? Bak abim de yanımda. Ya ağlama anne.
Menekşe. Ceylan gözlü.
Ninem benim canım. Senin çorbanı yaptım ben balcılarda. Hep sizi düşünüyorum.
Ya biz?
Ver ne olur. Annem. Dikkat et kendine olur mu kuzum? Abinin yanından ayrılma.
Merak etme, beraberiz.
Dönmeyin sakın. Gidin dünyanın bir ucuna. Sesini duyayım yeter. Yaşadığını bileyim yeter. Kokluyorum eşyalarını.
Menekşe ver. Ver. Anne.
Ne oldu?
E tamam ya, ağlamayın. Aa, ararız biz sizi yine. Hadi öptüm canım. Ninemi de öp.
Kardeşine sahip ol. Hadi benim aslanım. Hadi benim oğlum.
Tamam, merak etmeyin. Hadi öpüyorum sizi. İyi günler.
Alo baba.
Kadir.
Efendim baba.
Bu dünya var ya bu dünya. Dipsiz bir kuyu Kadir.
Efendim baba.
Kimseye güvenme. Döndüğün anda arkandan bıçaklarlar.
Sen iyi misin baba?
Kötüyüm Kadir. Çok kötüyüm.
Baba uğraşıyoruz, bulacağız, merak etme.
Dükkana insan uğramıyor. Kahvede herkes sandalyesini çeviriyor. Herkes sırt çeviriyor Kadir. En sevdiğim bile bir gün sırt çeviriyor.
Anlıyorum baba.
Ne anlıyorsun lan? Ne anlıyorsun? Hiçbir şey anladığın yok. Kimsenin beni anladığı yok.
Allah Allah.
Ne diyor?
Sarhoş. Herkes bana sırt çeviriyor diyor.
Oğlum adam haklı. Yuh olsun bize Kadir, yuh olsun ya. Of.
Her şey mi yalan be? Bütün yaşananlar mı yalan be?
Ne oluyor sana? Ne derdin var senin?
Ben kötüyüm. Kötüyüm.
Vicdanını rahatlatmak istiyorsan çağır o zaman Kadir'i geri. Bırak Menekşe'nin yakasını. Ha oğlum.
Kimse benden konuşmuyor. Kızın kocasının yatağından kaçtı. Sen el el üstünde oturuyorsun diye tükürüyorlar yüzüme.
Sen bakma o uğursuzlara. Öyle olmadığını biliyorsun be oğlum. Menekşe'yi affet de iyi ol.
Gitsem şimdi hırsımı kendim alırım.
Her şeyin sebebi o. Her şeyin.
Tüh! Ben de biraz insan oldun sandım. Vicdanın konuşuyor sandım. Ne halin varsa gör. Adı batasıca seni. Zehir zıkkım olsun yediğin içtiğin. Yürü. Yürü kalsın bir başına.
Kaldım zaten bir başıma. Ah Helga, ah, ah.